Evet, merhaba arkadaşlar. Toyota RAV dördün yağ değişimini göstereceğim. Benzinli iki nokta sıfır iki bin on bir model Toyota'nın motor yağ değişimi. Şimdi arkadaşlar çok basit. Zaten araç yüksek olduğu için şu şekilde tek krikoya kaldırsanız, şöyle tek tarafını krikoya kaldırmanız yeterli. Diğer tarafa gerek yok. Rahatlıkla aşağıya şu şekilde girip yağını değiştirebiliyorsunuz. Önce şu şekilde on dört. on dört gördüğünüz gibi normal anahtarlar, lokmaya gerek yok. on dört ile açıp on dörtte sıkıyorsunuz şu tapasını, yağ tapasını. dört litre alıyor. Ondan sonra filtre. Filtre anahtarı temin ediyorsunuz şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Evet, filtre anahtarını temin ediyorsunuz. Onun şeyle bilgileri de kanalımda var. Onunla şuradan açıyorsunuz. Şu açmadan önce şu teli var. Şöyle bir göstereyim. Şöyle bir teli var. Şu telini çıkartıyorsunuz. Çıkartmak için de şöyle eğri tarafı var. Şu dili. O dilini tornavidayla arkaya doğru böyle kıstırarak penseyle çıkartıyorsunuz. Anlatabildim mi? Şurada oluyor, şu delikte. Şurada geçmiş oluyor. Şöyle göstereyim. Şu şekilde geçmiş oluyor. Şuradan geçmiş oluyor içeriye. Gördüğünüz gibi tornavidanın izleri var. Şuradan böyle içeri şey yaptırarak çıkartıyorsunuz dışarıya. Yani o sıkılma şeysini gösterir. <clears throat> İşareti şurada. Şu işareti oraya geliyor. Evet. Gördüğünüz gibi şu işareti oraya getiriyorsunuz. Çok fazla sıkmıyorsunuz. Evet. on newton metre ile sıkıyorsunuz. Ben şöyle göstereyim. Telefonu diğer tarafa tutuyormuşum. Fazla sıkmıyorsunuz çünkü açması çok zor oluyor. Şu e, contayı da değiştiriyorsunuz. Yeni contayla. Şu büyük contayla. Diğer contalara ihtiyaç yok. Bu diğer plastik var ya, şu parçayla da şu küçük contaya ihtiyaç yok. Sadece içinden şu şekilde filtre çıkıyor. Şu içeriden çektim. Yukarı doğru çıktı. İki tarafı da aynı bunun. Her iki tarafı da aynı. Yeni aldığım man filtre şu şekilde, fark etmiyor. Şu şekilde koyup aşağı doğru bastırıyorsunuz arkadaşlar. Yani içeriden plastik falan eklemiyorsunuz. Bu diğer Toyota'larınki. Buna ihtiyaç yok. Küçük conta ihtiyaç yok. Sadece büyük contayı şuraya koyup şunu da şöyle bastırıyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Şu kadar böyle yay şöyle olması lazım. Ondan sonra tekrar yerine sıkıyorsunuz. Evet. Şöyle bir filtre anahtarını alırsanız Toyota benzinli diye yazar. Oil. Toyota anahtarıyla sıkıyorsunuz. Evet. Yerine koyup on newton metre şurada yazar. on newton metre ile sıkıyorsunuz. Şurada yazıyor. Fazla da sıkmıyorsunuz. Ondan sonra şu kancasını koyup yağını dört litre yukarıdan yağını ekliyorsunuz. Başka da bir şey yok. Çok basit. Kendiniz de değiştirebilirsiniz arkadaşlar.